Herkese ElectroTV'nin yeni bir videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Hellcase sitesindeyiz. Hellcase sitesini size tanıtacağım ve kasa açılımı yapacağız arkadaşlar. Öncelikle siteye geldiğiniz zaman promosyon kodu bölümüne Electro yazdığınız zaman size %10 depozit bonusu ve 70 cent de bedava bakiye verecek arkadaşlar. Bunun yanında sitede giveaway'ler var, kullanıcı çekilişleri falan var. Zaten geri kalan da bildiğimiz gibi upgrade, kasa açılımı, kontrat falan hepsi var.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up, I feel like it's Monday.
Bir de günlük bedavaları var sitenin arkadaşlar. Gelip buradan 24 saatte bir gelip bedavaya çevirebiliyorsunuz.
Something's going through with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Mesela ne geldi?
Gotta put my thoughts sitting in an ashtray.
Vartak Coin geldi. 380 Vartak Coin. Bunu da gelip buradan savaş etiketi dükkanından gelip herhangi bir tanesini açabiliyorsunuz.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
Bu kayıp bonusu olarak da geçiyor arkadaşlar.
I see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Mesela dönsün.
I never really asked to be brought into this place.
Bakalım bedavadan ne kadar kazanıyoruz.
You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same.
Bedavadan 55 cent kazandık arkadaşlar.
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
Şimdi o zaman ilk başta bugün case battle yaparak başlamak istiyorum.
If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Şanslı olduğumuza inanıyorum.
Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
Az önce çok mükemmel bir battle vurdum. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
Şunu izletmek istiyorum. 3 tane premium koymuştuk.
Not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Dedim ilk kasadan herhalde beni yenecek. Bayağı bir fark attı çünkü premium kasası için 32 dolar fark iyi. Sonra Hot Rod vurduk arkadaşlar. Hem de farklı hani. Neyse şimdi direkt video kasa açılımına geçelim arkadaşlar. Case Battle. Buradan biri korumuş. Ay buna keşke girmeseydim ya. Uzun 7 tane. Neyse. Dönsün arkadaşlar bakayım. Belki Dragonlar vururuz. Bir tane o adam 20 dolar. Biz de 10 dolar vurduk. Hiç fena da toplamadı aslında da. Snake. Yok. Kaldı 4 kasa. Adam çekmeye devam ediyor. Adam hala çekiyor. Kasanın parasını çıkardı. Şimdi kâra geçiyor. Biz de Safari Mesh çekiyoruz sadece. Neyse ticketlarımızı burada kötü ticketları şey yapıyoruz, harcıyoruz. O yönden güzel diyebiliriz. Pav geliyor, o da Battle Scared. <laughs> Hop, bu Battle zaten kaybettiğimiz belliydi. Buradan ana sayfaya dönelim. Şuradan kasa savaşları tekrardan. Kendimiz kuralım ya. Premium'dan şanslıydık bugün. Belki şanslı olmaya devam ederiz.
Burada farklı kasalar da var da. Covet yok, Covet'la işim yok şu an. 3 tane StatTrak koyayım. 3 tane Premium, 2 tane de Collector koyup böyle deneyeyim de. Bu battle çok güzel payleyeceğine inanıyorum biri gelirse. Biraz bekleyelim arkadaşlar, hemen gelir. Hatta biz o sırada kasa açılımı da yapabiliriz, zaten gözüküyor burada biri gelirse. 200 dolar harcadık yani, üçlü premium açabilirim burada. Uf, çok kötü batırdı burası. StatTrak Factory falan.
I know you told
Mesela Chentico Fire'ın şeyini verdi ve bayağı batırdı bu arada.
Tell me what's wrong and why you never
O battle dura dursun.
And guess you're trying to stay strong.
Knives de güzel olabilir.
Till I look away.
Yine şu Red Case'den her videoda farmlıyorum. Ya bir şey vurmalıyım ben bundan ya. Ama hiçbir şey vermiyor. Yarısını verdi mesela. Setting Sun. Yok, ucuzmuş.
Stay strong and fake till I look away.
Güzel bir şeye benziyordu.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue to gray as you fade
Üçlü deneyek. Hiçbir şey vermez bu kasa.
As you fade away.
Battle dönmedi mi hala ya?
Yeah, I'm about to fade away,
Başka açanlar mı? Başka açan da yok büyük. Neyse, bunu botla çağıramıyor muyum? Eskiden botla çağırabiliyordum ya. Önceki videoda görmüştüm.
Same way, gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Buna kimse katılmıyor şu an. Neyse.
Okay, just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into
Neyse, madem bunu iptal edelim.
me, well then baby I have a taste. All the
Bunu iptal edelim arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Genelde buna iyi katılıyorlar. Knifes'tan 2 tane koyuyorum. Böyle. Hem güzel payliyor hem de katılım açısından daha iyi oluyor arkadaşlar.
I promise that I've never felt
Ama buna da katılın hadi ya.
you will choose to stay through all.
Neyse, dura dursun.
You told your friend you're not okay.
Neye katılabiliriz o sırada?
And why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake
4 dolar falan. Burada yeniler de geliyor.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue
Şu 150'liğe girmek istemiyorum arkadaşlar. Boş boşuna 150 dolara gerek yok. Yani çok düşük kazanma şansımız. Ticketlarımız da iyi değil zaten şu anda. Ufak kasa bunlar da ya. Şöyle yapsam. 2 tane premium koysam katılırlar mı? Bundan değil ya. Premium.
Şundan iki tane koysam. Hadi buna bari katılın. Bak burada Play with our bot diye çıktı ama o da çıkmıyor. Hellcase bot Kyle. Güzel. Kyle'ye ne diz ya? Hadi oğlum. 60 dolar mı? Bunun 60 lira mı varmış? Yok artık. E kazandık oğlum. Güzel. Bunlar dursun. Ya şu battle başlamıyor bir türlü ya. Bu güzel payleyecek de. Bot yok mu ya? Kanka bot der bot. Neyse bunu da iptal et. Yapacak bir şey yok. Bakalım bu 21 ne istiyor bu kasadan merak ediyorum. Bu kasadan hiçbir cacık olmaz. Kazanırsak görürüz arkadaşlar envanterde. Şurada şunları satalım. Sadece hot rod kalsın. Onu da diğer video için kullanacağım. Ah. Sürekli tıklayıp duruyorum ya.
I know you told your friend you're not okay.
Bakalım o battle kazanmış mıyız?
What's wrong and why never said you
Bunu da sat. Bence hala devam ediyor o battle bu arada.
stay strong and fake
Neyse çok da önemli değil. Şimdi bir 6 tane premium koymak istiyorum. Umarım bot çağırabilirim.
to gray.
6 tane güzel maliyetli bir kasa olacak bizim için. Play with our bot. Hadi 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 hadi.
Guess you're trying to stay strong and fake I look away.
Hadi dostum ya.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Buna da kimse gelmiyor.
Fade away.
Acaba 100 dolar altına mı botlar katılabiliyor?
As you fade away.
Bakalım.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's
Heh, play with our bot. Tamam. Demek ki 100 dolar altına botlar katılabiliyor arkadaşlar. Bot Garrett. Hadi oğlum. Kötü bir droptu. Daha da kötü bir drop. Kanka güzel at bir şeyler ya.
And the lows, no, you'll never be the same.
Kazandık da ne kazandık?
I can't control the pain. If you're sticking by my side, be okay, okay, okay.
Aynı savaş. Yeni savaş. Aynısından bir daha.
Today, I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose.
Bundan sonra prens açacağım ya. Hatta Prens Battle'ı mı yapsak? Prens Battle'ı yapsak biri gelir mi? Bir deneyelim mi?
And tell me what's wrong and why you
Gelmezse de canımız sağ olsun.
guess you're trying to fake a smile until
Kız savaşı. Prince. The Prince. Prince Battle yapılmıyor mu? Ha, yapılıyor, güzel.
fade to gray.
Böyle herkese açık goladım. Hadi bir tane bot gel, bot çağırma. Yok mu? Ya bot da gelmiyor ki buna. Siktir et. Biz yine Premium'dan devam edelim. Üçlü üçlü koyalım. Galiba sadece Premium'dayken bot geliyor. Ben anlayamadım bunu ya. Kötü bir drop. Onunki iyi aslında. Hadi bize şuradan bir hot rod daha. Vastelant Rebel her türlü iyidir. Aynen. Güzel bir drop daha bekliyorum. Adam yendi baba. Güzel çekti sonra ya. Buradan bir de Collector'ı deneyelim. Bundan 3 tane koysak 100 dolara aşıyoruz. Pre koyarsak Pre'de de aşarız. Supreme'den koyak 4'te 3 tane. Buna katılır herhalde. Weapon case'i nerede koymuşum? Neyse. Heh, bot gel. Bunu kazanacağız bence. Bundan sonra bir de upgrade'e gidelim. Sonra videoyu kapatırız. İlk kasa Fos. Şimdi Supreme bu kasa güzel droplar atabiliyor. Bıçak falan deplediğini gördüm. Hadi oğlum. Bizim amacımız Collector zaten. Ortalama fit çıkaran bir kasa Collector ama güzel bir kasa. Şans olanları çok şey. Adam bir 2,5 dolar önde.
I know you told your friend you're not okay.
Şuradan güzel bir drop at da geçeyim kanka onu.
Why you never said
Adam kazandı bununla. Yapacak bir şey yok.
guess you're trying to stay strong and fake
O zaman ne yapalım? 2 tane premium açıp upgrade gidelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir lightning strike yok. StatTrak farklı ne? Oha, adamların çıkarttığı droplara bak. 27 verdiğimizi bile alamadık arkadaşlar.
Şimdi bunun ikisini bir de bakiyemizi kullanıp 63 dolar atacağım. Gelirse 2 premium daha alacağım. Oo, Berries and Cherries. Soldan bastım. Gelirse güzel olur. Gelmedi. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben bu videoyu katladık sayalım. Nasıl olursa olsun bir tane hot rod kazandık. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Twitter'da da çekilişler yapıyoruz arkadaşlar. Oraya da gelmeyi unutmayın. Tekrardan hatırlatayım. Promosyon kodu bölümüne ve açıklamadaki linke koyacağım zaten. Electro yazdığınız zaman size %10 depozit bonusu ve 70 cent de bedava bakiye verecek. 5 dolar yatırımlarınızda da bu paranızı katlayıp kullanabilirsiniz. Bu parayı envanterinize çekebiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar.